Selamünaleyküm arkadaşlar. Çok sorulan bir soru vardı abi, eşe nasıl atarım diye. Bir video var zaten. Ama bir video daha çekeyim dedim sizin için. Bu karda kışta gördüğünüz gibi yavru almaya devam ediyoruz maşallah. Neyse arkadaşlar, kısaca anlatayım. Ben böyle bir salma yaptım. Eşe atacağım kuşları buraya koyuyorum. Bayağı da geniş. Şöyle göstereyim, çıkmasınlar şimdi. Buraya koyuyorum arkadaşlar. Eş aldıktan sonra bu sefer kış olduğu için yavruyu da burada aldım. Normalde ya bu kümese takviye ediyorum, ya normal şu kümese takviye ediyorum. Tekrar buraya başka bir eş atıyorum ama kış ayı olduğu için yavruya da devam etsinler dedim. Burada büyüsünler. Sizin de sorularınız çok geldi. Şöyle anlatayım arkadaşlar. Eşe alacağınız bir dişi bir erkek kuşunuzu böyle bir salma yaparak koyabilirsiniz. üç beş gün kalmaları yeterli. Diğer kuşlarla yemleyebilir miyim diye soruyorsunuz. Yemleyin. Tekrardan sonra aynı yerine koyun. Uçurmakta, yemlemekte herhangi bir sıkıntı yok. İkincisi arkadaşlar, böyle bir imkanınız, böyle bir yer yapma olasılığınız yoksa, bir kümesiniz var atıyorum. Onu da nasıl yaparsınız? Kümesin içine bunları kapatabileceğiniz, yine rahat edebilecekleri, çok küçük olmayacak, rahat edebilecekleri yer yapabilirsiniz. Çok gelen bir soruydu arkadaşlar. Yavrumuz da maşallah büyüyor. Dediğim gibi arkadaşlar, böyle ayrı bir salma da yapabilirsiniz. Kümesin içine de yapabilirsiniz. Yavrularımız da görünüyor mu bilmiyorum, bayağıdır. Bir yarım saat oldu dolanıyorlar. Gördüğünüz gibi. Yo. Bir işini kıskanıp kavga etmesinler. Manzarayı göstereyim arkadaşlar size. Bunlar çıkmasın. Bayağı bir kar var. Bunlar da yine yükseldi, alçaldılardı. Videoyu ona başlattım. Bayağı karda geldim yani. Yollar falan tam açılmamış. Ama manzara mükemmel. Güvercinler uçuyor. Mükemmel bir kar var. Sobayı da yaktım. İçeri sauna gibi olmuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sobamız da yanıyor. Kuşburnu koydum. Bayağı üşüdüm. Dışarıda bayağı uğraştım çünkü kuşlarla vesaire. Burada bu şekilde arkadaşlar. Zaten diğer videoda da göstermiştim. Son videoda da var. Kuşburnumuz da kaynıyor. İçeri çok sıcak. Köpeklerimiz orada. Kuşlarımız havada. Daha ne olsun arkadaşlar.
Diğer kuşlarımız da burada. Son yeni aldığım kuşları da yavaş yavaş alış-, alıştırdım. Kaldırmıyorum tabi. Onu bir hafiften bir ayağını yerden keseriz çıkardığımız zaman. Yavruları da indirelim yavaştan arkadaşlar. Diğer anaçlarımız da burada. Dört tane kuşumuz var. Evet arkadaşlar, eş konusunda dediğim gibi bu şekilde eşe atabilirsiniz. Yuvanız küçükse de içeride küçük bir salma gibi bir şey yapıp ayırabilirsiniz. Gelen sorularda diğer kuşlarla yemleyin mi vesaire soruyordunuz. Diğer kuşlarla yemleyin, sıkıntı yok. Sonra tekrar yerine koyun. Bir hafta bunu yapın. Zaten eş alacaklar. Uçurun, sıkıntı olmaz. Neyse yavaştan yavruları indirelim arkadaşlar. İki de var yanında. Fazla zamanım yok. Onları da kaldırdım. Bakalım onlar da. Yanlış bir şey arkadaşlar. Siz iki yavrularla kaldırmayın ama. Gel buraya. Cio. Cio öküz gibi daha. Bir bak üstte başa bak. Pasaklı. Lady ne pasaklısın. Gel buraya. Cio dur. Öküz Cio dur sen. Öküz Cio sen dur. Bunlar da yavaştan alçalıyor. Gördüğünüz gibi taklayı çevirenler var. Bakalım diğer kuşlarımızı açalım. Ama ortam mükemmel arkadaşlar. Tavuklar da dışarıdaydı. Onları da gelince içeri koydum. Bıldırcınlarımız da dediğim gibi sistemi güzel, yumurtlamaya devam ediyor. Yavrular zaten direkt iner ekelerde. Bir iki tur daha atar tahminimce. Ortalık karıştı. Dumanlı yavrumuz da başlıyor gördüğünüz gibi maşallah. İyi, bir iki bir iki idmana ihtiyacı var. Maşallah. Bu da taklayı daha yeni çevirdi. Kuşlar da bayağı acıkmış. Yeni getirdiğimiz arkadaşlar.
En son getirdiğimiz yatmış kuş tabi. Nefes verirsen de de uçuma devam eder ama ben hiç atmacaydı, doğandı vesaireydi hiç riske almayacağım. Uçurmayacağım yani. Eş konusunu arkadaşlar gerçekten çok yorum geliyordu. Diğer videoların altına da devamlı yorum geliyor. Eş konusunda dediğim gibi öyle bir eşhane yapabilirsiniz. Ayrı ayrı benimki görüyorsunuz. Veya yuvanız böyle imkanınız varsa, büyükse ayırabilirsiniz. Beyaz biraz uçar arkadaşlar. Bir seferini yakalarız. En son da videoda da gözüküyor, bir doğan girdi. Biraz da tırsıyor normalde bu kadar fevri uçmaz. Süt beyaz daha dolanıyor. Videoyu durdurdum arkadaşlar. Devam edersek bayağı uzun olacak. Seferini falan alayım demiştim ama biraz da üşüdüm. Şimdi içeri girmem lazım. Bakalım şunları şöyle kaldıralım. Bir seferini yakalayabilirsek sizin için. Yok, direkt indi. Neyse, sağlık olsun. Şimdi bu da yumurta üstünde arkadaşlar. Biraz da ona hantal. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.